Herkese merhabalar. Bugün 20 Nisan Pazar, Güneş günündeyiz. Ve gökyüzünde öyle güzel etkiler, öyle güzel açılar var ki kısacık bir video çekmeden geçemedim. Ay Oğlak Burcu'nda, Güneş de Boğa Burcu'nda ilerliyor. Dolayısıyla toprak elementinin hakim olduğu enerjiler devam ederken gökyüzünde diğer önemli açı ise Merkür ve Plüton arasında sekstil bir açı, Venüs ve Uranüs arasında yine uyumlu bir açı gerçekleşiyor. Nasıl bir gün, enerjileri nasıl bize yansıyor diye baktığımızda ilişkilerde beklenmedik ama sevindirici gelişmelere açık bir günde olduğumuzu gösteriyor. Kalıpların dışına çıkarak tazelenebiliriz, yenilenebiliriz. Zihnimiz güçlü ve derin çalışıyor olacak. Önemli kararlar, konuşmalar ve başlangıçlar için değerlendirebiliriz. Sağlam temelli adımlar atmak, ilişkilerde ve işlerde kalıcı yapılar kurmak için güzel destekler var. Yeniliklere açık olalım, akışta uyumla ilerleyelim. Muazzam bir gündeyiz. Bunu hepimiz değerlendirelim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.